Selamun aleyküm. Hayırlı uğurlu olsun Kadir'cim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldiniz hocam.
Ee, bayağı bir zorluktan sonra gelini aldın. Bütün zorluklar herhalde sendeydi değil mi?
Allah'a şükür aldık.
Gel, yarısı sendeydi.
Yarısı bizdeydi.
Evet damat bey.
Evet abi.
İsim neydi ya?
Mustafa abi.
Mustafa?
Sönmez.
Mustafa Dönmez.
Evet, sönmez.
Sönmez.
Evet.
Evet, sönmez. Nasıl, mutlu musun?
Mutluyuz hocam.
Mutlusun. İnsan sevdiğini aldıktan sonra tabii mutlu olur değil mi? Evet, gelin hanıma söyleyeceğim ama gelin hanım yarı üzgün yarı sevinçli gibi değil mi gelin hanım?
Ayşe değil.
Ben ee, şey yaparsam evet dersem kafanı sallarsın yeterli yani. Sesini duymak istiyorsan. Üzgün müsün? Üzgün. <laughs> Artık gerisi de bizde kalsın. Bir tane ben nine görüyorum. Hacı nene nasılsın?
Ayşe Toper. Eşe, eşe Toper.
Evet. Evet.
Mutluyuk.
Çok mu mutlusun?
Çok mutluyum gelinimden. Allah hayırlısı versin.
Sen babaanne misin, anneanne mi?
Anneanneyim.
Anneannesin.
He.
Damadın anneannesi.
Hayırlı uğurlu olsun çocuklarıma. Allah başarıdan versin ya Rabbi.
Çok güzel.
Allah başlarını ayırmasın.
Allah sizlere de uzun ömür versin.
Uzun ömür versin çocuklarıma. Allah acılarını görmeyeyim çocuklarım.
Sen çok mu seviyorsun torunlarını?
Çok severim ben torunlarımı.
En çok hangisini seversin?
En çok hepsini de severim.
Hepsini de seversin. <laughs>
Hepsini. Bak beş tane evlatım, altı tane çok.
Tamam. Ben burada kaynana görüyorum. Evet kaynana.
E, buyur.
Ee, isim neydi?
Münevver Sönmez.
Münevver Sönmez. Damadın annesi, gelinin kaynanası oluyorsun.
He, kaynana.
Nasıl, siz de mutlu musunuz?
İyi, mutluyum kardeşim, iyi işte.
Mutlusun. Güneyköy'den aldınız herhalde değil mi gelini?
E, Güneyköy'den aldık.
Kardeşimin kızı.
Öyle mi?
He, kardeşimin çocuğu bu da.
Aa, tamam.
İyi işte.
Bu da evlatım.
Tamam, çok güzel.
Mutlu ol.
Ya sizin köyde bir mani falan yok muydu ya?
Yok vallahi ne.
Mani yok mu mani?
Şunu söyle, Salih, şu, şu karı söyle.
Hadi.
Gel.
Gelin, gelin geldi evimize, sevi düştü malımıza, bir yatakta kocatsın.
Dedi sen de.
Allah bir yatakta kocatsın, oğlanını kızlı etsin.
Elini salla.
Cenab-ı Allah gelin geldi evimize, sevi düştü malımıza.
He, Allah'ım.
Çok mutluyuz, hepimiz kökçek mutluyuz.
Tabii hepsine mutlu.
Sönmezler hep mutlu. Oğlanını kızlı etsin Cenab-ı Allah. Bir yastıkta kocatsın. Çok sevinçliyiz.
Amin.
Sana da Allah razı olsun böyle çektiğin uçuru.
Çok. Evet.
Sen de <laughs> çocuklarınla mutlu.
Evet. Hacı neden yok muydu?
Teşekkür ederim.
Hacı nene, senin adın neydi ya? Nene.
Saniye.
Senin adın neydi?
Saliye, Samiye Sönmez.
Sani. O sen de akrabasın.
Aynı kökten.
Aynı köktensiniz.
Ali bitti be.
Malum söyle.
Hadi bakalım seni dinliyoruz.
Hadi söyle de.
Seni dinliyorum.
Al.
Ana de.
De işte ne de yakışır.
Başka değil mi?
De bakalım.
Allah bir, Allah bir yastıkta kocatsın. Oğlanını kızlı etsin.
Susun gari. Susun gari.
Allah'ım yarabbim bir başlık, bir baştan Allah ömürler versin. Allah çocuğumun başını güldürsün. Rabbim Allah. Çok havasım var.
Ya ne? Öyle.
Bir türkü mani yok mu? Onu dinledik.
Türkü mü?
Ha.
Gurbetin yolların urgandan uzun. Gözlerim gözlerim kimseler gelmez, umudum yok. Çıkarım bakarım kimsem yok.
Var ne güzel bak bunlar var.
Dur diyeceğim daha.
Ha.
Sinirleniyorum da.
Hadi bakalım.
İyi güzel de anne.
Treni söyle treni.
Trene bindim de tren yürümez.
İçerim titriyor oğlum, diyemiyorum.
Açtım karlı dağı Sinan görünmez. Ağlarım ağlarım kimsem gelmez. Çok mutluyum ben buralardan, çocuklarımdan ayrılıyorum, ayrılamadım. Ah.
Evet. Evet kızım da biraz daha şey yaptı, işlendi.
Daha, daha biraz edeceğim de sinirlendim.
Ben sizi üzü- üzünlendirmek istemedim ama bu bir hatıra kalsın diye yaptım Hacı nine.
Kalsın dur.
Tamam mı?
Yazarım mektubumu, okuyanın olmaz. Çıkarım bakarım kuzularım görünmez. Gurbetin yolları urgandan uzun.
O mu geldi aklına dağlar?
Tanırım tanırım çocuklarım görünmez. Ağlarım ağlarım kimseler durmaz. Ağlarım ağlarım kuzularımı arayamam. Ünlerim duyuramam. Ne diyeyim ağlay. Ya.
Diline sağlık Hacı nine, seni pek üzmek istemedik. Allah razı olsun.
Babam öldü ya. Vallahi diyemiyorum, içerim titriyor.
Dinleyeceksin, söyleyeceksin.
Söyleyemiyorum ki ne, içerim titriyor.
Söyle, söyle.
Beş tane kardeşim vardı, biricik bacısı benidim. Gözlerim gözüm gelmiyor, gözüm gözüm gelmiyor. Özüm ediyorum, gözüm ediyorum babam. Allah'ım bunlarla ya Rabbi mutlu olsunlar, ağızları tatlı olsun. Babam, başka ne diyeyim ciğerim.
Hala söyle söyle.
Söyle sen, hadi söyle.
Yeter galiba, tamam.
Bir daha söyle hadi. Hadi hadi. Kırma hadi.
Bir türkü söyle gari.
Bir türkü söyle hadi, neşelendirelim hadi.
Hala de.
Ne diyeyim ya Rabbi. İçerim titriyor, çok da diyemiyorum.
Bak her... Tamam, aklına getirecek bir şey yok mu? Varsa dur.
Diyemiyorum vallahi, içerim titriyor oğlum.
Bak bacı.
Heh.
Bacı. Gurbetin yolu gurbetten uzun. Önüme kurdular. Demirden tuzak. Tanırım tanırım. Kimsem görünmez. Ünlerim sesim duyulmaz. Ha, aklıma yer geliyor şeyler.
Gurbet, gurbet.
Ya. Tren gelsin bitirdi günler. Tanırım tanırım kuzularım görünmez.
Babam öldü yeni ya.
Ah çekerim ah dağlara. Kimseler gelmez. Benim kuzularım gözünde kalır. Ne yapayım ağlayayım ben. Gurbetin yolları urgandan uzun. Önüme kurdular demirden uzun. Ağlarım ağlarım kimselerim gelinlerim durmaz.
Benim kimsem çocuklarım gelir, anneciğim nasıl derler, babam öğreni kaldı, babam derler. Üzüldüm, çok üzülüyorum ben.
Hacı dede nerede?
Öldü.
Ha, başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Hepimizin gideceği yer orası. Allah gecinden versin. Allah sağlık sıhhat versin.
He.
Sağ ol kardeşim.
Ya.
Oldu, ben şöyle yeniden bir